Bugün bayram, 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 bayram. Bugün bayram, bugün bayram, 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 bayram. Oh yes! Bugün Kurban Bayramı. Oh yes! Bu bayrama bayılıyorum. Beş liraya aldığım bayramlıkları giyip ve Kurban Bayramı olduğu için herkes birbirine et verecek. Oh yes! Onların altına sıçtı. Onların altına sıçtıracağım. Çünkü bu bayram dönerci gibi giyineceğim. Oh yes! <laughs> Çıkın gidin evimden! Aa, oo! Davut. Oh yes! Yani Allah Allah! Mokey, ne bağırıyorsun yine? Oo, şu bebelere bak. Oo, sen et toplamaya mahalleye mi gideceksin? Oo, sen artık eşek kadar oldun. Hiç de alakası yok. Evet Mokey, sen artık eşek kadar oldun. Alo, sen galiba iyi değilsin. Değil miyim? Ne demek istiyorsun Mokey? Evet Ano, bunu göremiyorsun. Ne? Neyi göremiyorum Mokey? Bunu ya Ano. Ya et vereceksin ya para.
Ya.
Ya et vereceksin ya para.
Ya.
Kurban Bayramı'nda bana et vereceksin. Eğer et vermezsen ebeni gondiklerim. O yüzden bana et ver. Yavşak olma. O yüzden bana et ver. Yoksa olursun poş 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 poş.
<laughs> Bak hele kimler gelmiş. Mokey ve topsuz arkadaşları.
Bize et ver poşt.
<laughs> Et mi istiyorsun? Al sana et.
Ama bu armut.
Kurban kestiğimi söylemedim ki. <laughs> Oo, burada aç bir vampir varmış. Al sana koca bir et parça dostum. Ay yak, ay yak, ay yak. Çok sağ ol. Tadı nasılmış? Benim geçen yılki kurban etimin. <laughs> Şimdi sıradaki kim mi? Ah, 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 hayır, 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 hayır. Ah!
Altına sıçtı.
Kes lan! Adam olun. Yoksa sizi et yiyene söylerim.
Et yiyen mi? O kim lan?
Kurban Bayramı. Etlerini yiyen yaratık. Herkesin gizlice etini yer. Onun yerine meyve koyar. <laughs> Mokey, korkmana gerek yok. Öyle bir şeyin olma ihtimali yüzde sıfır gibi bir şey. Hayır. Ya gelir. Ya gelir. Ya gelir.
O kim lan? Yardım edin. Yardım edin.
Yerde kal puşt. Bakalım bu at hırsızı kimmiş?
Hakkı?
Ben burada ne yapıyorum? Durun, ben değilim. He, ben de tinerciyim ama polislik yapıyorum anasını satayım.
Oh yes! Etimiz oldu.